Hepinize selam olsun arkadaşlar. Bugün ödev yapacağız. Biliyorum çok sıkıcı ama yapmak mecbur. Bugün okula gitmedim. Şimdi aşağıdaki sayıların basamak değerini örnekteki gibi yazalım. Ha, bu arada kaçıncı sınıftaların yor, yor, konuşamıyorum ama yorumlara yazınız. Şimdi burada beş var. Buraya beş yazıyoruz. Kaç sıfır var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman buraya altı tane sıfır koyuyoruz. Ondan sonra sekizi basıyor. sekizi buraya basıyoruz. Ondan sonra dört. dört yüz altmış. dört böyle geliyor. Şuradan patlıyor. İsrail patlama max. <laughs> Neyse. Buradan geliyor. Ondan sonra böyle gidip yine böyle yapıyor. Zaten burayı buraya yapmayın. Ben gereksiz yaptım. Bunlar da aynısı. Şimdi beraber yapacağız. Şimdi yetmiş şöyle. Kameradan bakıyorum. O yüzden kes yazacağım. bir, iki,
Cente mente de değil, o binalar kendilerinin o binalar, anladın mı?
altı tane sıfır var.
Kendi binaları var, kiracıları var burada.
Artı sekiz bin. beş tane sıfır. beş tane. Aa bak burada da beş, beş bin. Anlamayanlar varsa buradan baksın. beş bin yazdık. Ondan sonra direkt atlıyoruz. Ondan sonra sıfır geliyor bak. Sıfır geliyor. Evet. Şimdi buna geçtik. Çok konuşmayacağım bak. Yine aynısı. Durdurup buradan bakabilirsiniz. Neyse. Yine aynısı. Size kolay taktik gösteriyorum. beş. Ya olmadı olmadı. Aa öyle yazıyormuş. Yataktan yapıyorum.
Heh. Buraya altı. Ee, buraya da altı. Buraya beş. beş. dört. yedi. Gördünüz mü? Kameradan <laughs> bakıyordum, o yüzden kötü yazdım. bir. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şuradan sıfır koyuyoruz. Artı bir, iki, sıfır, bir, iki, iki. <laughs> Çok garip oldu. bir, iki, bir, iki, üç. Anladınız mı? Böyle kolay. bir, iki, bir, iki, üç. Dördüncü sınıf için bu. bir, iki, sıfır, bir, iki, üç, sıfır. bir, iki, üç. Nokta bu. üç, dört, beş. Evet. O dört dakika olmuş. Şimdi aynısını buraya yazıyoruz. Bu video toplam on dakika olması gerekir. Ne yazık ki. Buraya altı. bir, iki, üç, dört. Evet, şimdi aa bak burada işlem hatası var. Bakın görüyor musunuz?
Ay, senin bilekliğin ne kadar şık öyle.
Neyse. Ee, altı çok neyse. Bunu pas geçelim bize en iyisi. Ee, ya bunu da pas geçelim. Ha. Şimdi bu bunları yapacağız. Ondan sonra alt basamağa geçeceğiz. Ondan sonra video bitecek. Ondan sonra bir tane daha video çekeceğim. Onu da buraya yapacağız. Burasını ben tamam anlayamadığım için ee, anneme soracağım azıcık. Kolay değil mi? Kolay. Hı. yedi, bir, iki, üç, dört. Şimdi bunda dokuz, neyse siktir et. bir, iki, üç, dört. Ondan sonra bir de sekiz bu ama. Neyse bir, iki, üç, dört. Bitti. Şimdi bura e, Şimdi al, altıya burası altı yüz kırk yedi oluyor. Anladın mı? altı yüz kırk yediyi böyle tamamen yazmıyoruz. Anladın mı? Böyle yazmıyoruz. altı yüz kırk yedi direkt yazmıyoruz. Şimdi dört yüz yazıyoruz. dört yüz. Sayı olarak, yazı olarak değil söyleyeyim. Ana <laughs> malım ben. Ya da körüm. Siz bunu yazmayın. Ha bu arada boş vakti olanlar bunu yazabilir. Anlatabilir miyim? Şimdi altı yüz. altı yüz şimdi kırk yedi. kırk yedi. İşte bu kadar kolay. Ben bunları da yapıp hemen geliyorum. Anlatayım mı, anlat, anlam, anlat, anlatmayayım mı? Siz karar verirsiniz. Ve evet yapıp geldim. Bunlar kolay. Anlatırım, anlatabiliyor muyum? Şimdi burayı da yapacağım. Buraya geçtikten sonra böyle daha iyi oldu. Ha. Şimdi on bin. Buraya on binimizi yazıyoruz. Şimdi üç bin var. Buraya üç. Bak kameraya bakarak yazıyorum. Ee, buraya üçü koyduk. Bundan sonra yüz. Yani yüz altmış. Ya olmadı. Oğlum benim de kafam karıştı. Öf. Annem on dakikalık videolar istemiyor çok. Ama bu ödev videosu olduğu için belki ister. Şimdi ben bunu yapıp göz anlatacağım. Okey. Ne yere bir şeyler oluyor. Uh iyi. <laughs> Bok gibi yazdım. Böyle silip yeniden. Heh. Anlatabiliyor muyum? Yani bak. Bunu alıyorsun. Buraya taşıyorsun. Bunu alıyorsun. Buraya taşıyorsun. Bunu alıyorsun. Bunu taşıyorsun. Bunu alıyorsun. Bunu taşıyorsun. Bunu alıyorsun. Bunu taşıyorsun. Anlatabiliyor muyum? Şimdi ben bunları da yapıp geliyorum. Ondan sonra öbürkü videoda görüşürüz. Ay bana bir şeyler oluyor. İyiyim. <laughs> Ne oldu bana amın? Evet, iyileştim. Şimdi buralarda yaptım ben. Çok ama çok sıkıcıydı. Oh, acıdı. Neyse. Şimdi buraya geçtik. Öbür videoda yapacağım burayı. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay. Tabi böyle de videolar çok az olacak. Çünkü ben hiç sevmiyorum. De anlatabiliyor muyum? Neyse, hadi bay bay.